Evet, vakit bitiyor dedim. Hakikaten de öyle. Uzatmayayım. Allahu Teala'nın yaratıcı. Siz kiminle konuşursanız konuşun. Bir taktik veriyorum. İster televizyonda, ister kahvede, evde, köyde, kenarda, köşede kiminle münakaşa demeyelim, müzakere yahut münazara konuşmak durumunda kalırsanız evvela o kişinin Allah'a inandığını veya inanmadığını Allah'a inanıp inanmadığını Allah aşkına sorun Allah'ın yaratıcı olup olmadığını kabul edip etmediğini sorun Allah'a inanıyorsa işimiz kolaylaştı Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyorsa işimiz çok daha kolaylaştı buradan başlayın konuşmanın tekniği budur tevhid, biz buna tevhid diyoruz tevhid demek göklerinde yerinde yerinde mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu kabul etmektir. Göklerin de mülkiyeti Allah'ındır, yerin de mülkiyeti Allah'ındır. Bu nerede geçiyor? Kur'an'da. Lehu mülkü <laughs> semavati vel ard. Bak semavat gökler, arz yer. Göklerin de mülkiyeti Allah'ın, yeryüzünün de mülkiyeti Allah'ındır diyor. Buna inanacaksın. Buna inandın mesela kolay. E, yeryüzü Allah'ın mülkiyetindeyse, bu mülkün sahibi Allah'sa sen nasıl Allah'ın hükümler dünyaya karışmasın diyorsun? Hem mülkiyeti Allah'ındır hem de Allah karışmasın. Hiç olur mu bu ya? Bak bu çok basit bir nokta. Bunu çocuklara bile anlatmak lazım. Lehu mülkü semavati vel ard mı arkadaş? Göklerin de yerin de mülkiyeti Allah'ın mı arkadaş? Allah'ın. Ama bak anayasa mahkemesi başkanı ne diyor? Allah diyor, yeryüzüne karışmasın diyor, devlete karışmasın diyor. Hem de yerinde, göğünde sahibi Allah'tır diyor. Ya bir çingenenin kulübesine bile gidip de ben buranın sahibiyim diyorsa, çık buradan diyemezsin, buraya karışma diyemezsin. Sahibi ise karışacak. Sahibi ise orası hakkında icabında, istediği şekilde hareket edecek. Yeryüzü Allah'ınsa istediği gibi hüküm koyacak. Yeryüzü Allah'ın olsun ama Allah karışmasın. Buna eşekler bile güler. Mümkün değil. İşte bu kadar cahil olduğu için asıl ismi Ömer bin Hişam olan kişiye Mekke'de Mekke yönetiminin başkanıydı Ebu Cehil biliyorsun. Millet Ebu Cehil diye ta Ebu Cehil isim değil. Ebu Cehil künyedir. Takma isimdir yani. Künye diyelim buna. Asıl adı Ömer bin Hişam. Hişam oğlu Ömer. Bir tane daha var mesela o zaman iman etmemişti. Hattaboğlu Ömer o da müşrikti. O da müşrik bir insandı. İki tane Ömer vardı. Birisi Hattaboğlu Ömer, biri de Hişamoğlu Ömer. Ama Hattaboğlu Ömer iman iman etti, sultan oldu. Öbürü iman etmedi, geberip gitti ve tarihe Ebu Cehil diye geçti. Cehaleti buradaydı işte. Yeryüzünün mülkiyeti Allah'ın olsun yeryüzünün sahibi, haliki, maliki Allah olsun ama Allah karışmasın diyerek en büyük cehaleti gösterdiği için peygamber ona Ebu Cehil, cehaletin babası diyordu. Ne muazzam künye konmuş görüyor musunuz? Bugün de aynı adamlar türlü idarelerin başlarında başkanlık mevkilerine gelmişler. Biz de Allah'a inanıyoruz diyorlar. Ama Allah devlete, hükümete, idareye karışmasın diyorlar. Karışmasın sözünün doğru mu, yanlış mı olduğunu nereden öğreneceğiz? Kur'an'dan. Kur'an ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike kafirun. Allah'ın indirdiği peygamber vasıtasıyla gönderdiği hükümler dururken o hükümleri kaldırıp da kafir olanların ta kendileridir diyor. Ayet bunu söylüyor.